Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yine oynamayalı bir süre geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı değişiklikler var. Bu bölüme hazırlık olarak kaç gündür uğraşmak istemedim nedense. Çünkü yapmak istediğim tasarıma tam olarak karar verememiştim. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde küçük geçici tarlamızı genişlettim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkamızda kocaman dümdüz bir arazi var. Köylülerden verimlilik ve kırılmazlık kitapları aldım bunlar için. Gördüğünüz gibi bayağı bir odunum var. Arkadaşlar bugün bir tane otomatik tarla yapmak istiyorum. Ama bakmak istediğim bir şey var, bir saniye. Bana köylülerden yay gerekiyor, bir dakika. Fırlatıcı mıydı, bırakıcı mıydı, hangisi şey yapıyordu tam hatırlamıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu burada bayağı bir şeylerle uğraşıyordum. Şimdi bana bir tane okçu lazım. Böyle içeriye girelim. Aa, ne kadar ucuza yay veriyor lan. Tamam, bu düşündüğümden de kolay olacak sanırım. Ben nedense bunu 7-8 diye hatırlamıştım ama hemen buraya yazalım. Fırlatıcı nasıl yapılıyormuş? Redstone. Tamam, eve gitmemiz gerekiyor. Eve gitmeden önce biraz daha satın almak istiyorum. Bu yayların bu kadar ucuz olmaması gerekirdi. Evet arkadaşlar, yiyecek sorunumuz da artık bir nevi çözülmüş oldu. Çünkü ben bayağıdır patateslerimi falan topluyordum, yeniden ekiyordum falan. Bu bölüm bir tane otomatik tarla yapacağız. Tarla tamamen otomatik olmayacak. Hani aynı zamanda otomatik de olacak ama ben yine tohumlarımı ekiyor olacağım arkadaşlar. Böyle bir tane fırlatıcı yapayım. Sadece görmek istiyorum. Evet, tahmin ettiğim şeyi yapıyormuş. Tamamdır, o zaman ben paramın tamamına yay alayım. Çünkü bu fırlatıcılara bayağı ihtiyacımız olacak zaten. Tamam, şimdi şu şeker kamışlarını hasat edelim. Burası bana lazım olacak çünkü. Evet arkadaşlar, buraya bir tane platform yapmakla başlayalım.
Boring.
Evet arkadaşlar, buraya şu şekilde bir platform yaptım. Yavaş yavaş ben yaptıkça büyük ihtimalle aklıma bir şekil geleceğine inanıyorum. Şu an bayağı bir doğaçlama ilerliyoruz. Ekipmanlarım iyi olduğu için hiçbir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Yapımıza devam edelim.
Aa, bu biraz küçük bir yapı olacakmış diye benziyor arkadaşlar. Aa, karışık yapılara bayılırım. Çünkü benim yapı yapmamı geliştiriyorlar. Bu arada bunu birkaç kere böyle test ettim falan arkadaşlar ama %100 çalışıp çalışmadığından emin değilim. Umarım bu kadar şeyi boşu boşuna yapmıyorumdur. Bu araki gecikmeler için bu arada kusura bakmayın. Yani şimdi 2 sezon boyunca sürekli aynı şeyi yaptığım zaman birazcık sinir bozucu olabiliyor ama sanırım güzel bir şey yapıyor gibiyiz. Ha, toprağım bitmiş. Yani bunu gerçekten güzel bir şey çevirebilirsek çok güzel olur. Ha bakalım, şimdiden bile güzel gözüküyor ama işte bana asıl sonucu gerekiyor nasıl gözüktüğüne dair. Size keyifli seyirler diliyorum. Ben bir süre daha böyle ne yapmaya, nasıl yapacağımı düşünmeye devam edeceğim. Sonunda güzel bir şey olacaktır elbet. Ama şu an ne yapacağımı hala düşünüyorum. Bu arada burayı bitirdiğimde biraz taş duvarımın olmasını istiyorum. Evet, bayağı az var. Bunları pişirelim biraz arkadaş. Köyden bazı eksiklerimi almak için geldim arkadaşlar. Şu an bile bence gayet güzel gözüküyor. Biraz da etrafına güzel gözükecek yapılar yapabilirsek bayağı güzel bir tarla olacağına inanıyorum buranın. Yalnız şimdi fark ettim de bana sanırım 18 tane demir kovası gerekiyor. Evet, şu an madene gidip demir kazmak için çok üşeniyorum arkadaşlar. Aa, bir önceki serim ne güzeldi. Her şeyim, her şeyim hazırda vardı ya. Her şeyim. Bu arkadaşlardan bir tane kendime yay alacağım. Arkadaşlar bu demir golemlerle ilgili sıkıntı yaşıyoruz ya. Onları şöyle boş arazilere çekmek istiyorum. Her seferinde demiri nasıl unutuyorum ben anlamadım ya. Kaç tane daha gerekiyor? Bir tane daha gerekiyor. İyi bari. Yine demirsiz kaldım ya. Geçen ne güzel bol bol demirim olduydu.
A few moments later.
Nasıl oluyorsa bir yerde bir hata oluyor ya. Gerçekten şimdi keseceğim kendimi ya. Burası yine bir kademe fazla mı oldu ya? Bu buraya mı gelecek? Allah'ım intihar edeceğim yemin ederim ya. Ben buna ne kadar planlama yaparsam yapayım, her türlü bir sorun çıkartıyor bu, her türlü. Sinirimi senden çıkaracağım seyyar tüccar ya. Ne de güzel her şeyi ayarlıyorum. Yine de olmuyor ya. Ha bir de ben bu videoyu gece çekiyorum arkadaş. Gece gece olan olmayan bütün beyin hücrelerim öldü yemin. Güzel gözüksün diye simetrik yapmaya çalışıyorum. Simetrik yapmaya çalışınca da beynim çalışmıyor. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Aslında şey bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Şunların altında, odun bloklarının altında bunların durması bence bayağı güzel gösterdi. Bak var ya, iyi ki Allah'tan oduna kolay erişimim var. Yoksa kanser olurdum.
6.5 hours later.
Arkadaşlar sanırım sorunu çözdüm. Tam emin değilim ama. Bakalım çözmüş müyüz? Çözmüşüz. Oh, çok, çok şükür çözmüşüz ya. Kafayı yiyecektim. Ay ay. Ben ne yapacağım?
Yavaş yavaş bir şekil almaya başladı. Umarım çok daha güzel bir şeye dönüştürebiliriz bunu. Büyük ihtimalle bu tarla beni bayağı bir götürür arkadaşlar. Ama ay ay, ne kadar ne kadar yordu beni. Ay daha bunun depo kısmını yapacağız. Oo, olamaz. Kendimi nasıl bir şeyin içine soktum ben böyle ya. Evet arkadaşlar, şöyle bir modelle geldim. Yani şimdilik iyi gidiyor gibi ya. Sıkıntı yok. Ama odunum bitti. Çok fazla odun kullandık. Odunum bitti maalesef. Ama biz beklerken bu tarladaki her şey tamamıyla büyüyor. Bu sayede yiyeceklerimiz her zaman hazır olacak. Ya yiyecekleri hem takas için istiyorum, hem şu an bir çiftliğimiz falan da yok. Yani çiftliğimizin eksikliğinde bizi bol bol idare etsin istiyorum. Bir yandan da iyi oluyor. Buraya daha sonradan yapı yapacak olursak bayağı bir alan açılmış. Arkadaşlar bu arada kendimce şey düşünüyordum. Nasıl bir AFK farmı yapsam bana en iyi nasıl götürür falan diye düşünüyordum. Çünkü mob farmı gerçekten En işe yaramaz farmlardan biri olabilir. Çok yavaş çalışıyor. İçinde örümcekler sıkışıyor ediyor falan filan. Yani değmez. Ama geçen internette şey gördüm arkadaşlar. Benim de aklıma geldiydi. Fish farm, yani balık farmı, yapılışı çok zor olmayan ve gerçekten güzel XP kazandıran, aynı zamanda AFK kalabileceğimiz bir tarla. O yüzden bir sonraki bölümlerde eğer büyülenecek olursak fish farm yapmak istiyorum. Hem sınırsız yiyecek kaynağımız olur. Bir tane vardı ama tekrardan yapmış oluruz. Minecraft'ı seviyorum ama çok fazla malzemeye ihtiyacınız var ya. Şimdi yaratıcı modunda değilsiniz ki arkadaşlar. İstediğiniz her şey böyle elinizin altında olsun. Ama bu seride biraz farklı gidiyor olmamız güzel arkadaşlar. Elmasları madende kazdık işte. Evimiz farklı falan. Yani diğer serilerden daha farklı olduğunu hissediyorum bu serinin ve umarım çok daha iyi şeyler de yapabileceğiz. Beni şu an üzen ne? 57. gündeyiz <laughs> ve sadece bir tane evimiz var. İnsanlar 100 gün serisi yapıyor. Abi 100 günde köprüler, binalar, şehirler, her şeyi yapıyorlar. Biz de işte matematik problemleri çözüyoruz. Hata yapmamak için ama olsun. Olsun. Sonuçta bizimki de bir iş yani. Kötü kötü yaptığımızı düşünmüyorum. Arada ilk seride yaptığımız şeylere bakıyorum. Abi minnacık kutu gibi ev yapmışım. Bir de ben bir kere ev yaptım mı bir daha ona dokunmam. Ondan %100 eminim. Mesela bu ev, ölmediğim sürece büyük ihtimalle bu evde yaşayacağım. Hiç modern ev falan yapmakla uğraşamam açıkçası. Minnacık kutu gibi ev yapmışım. O kadar kötüydü ki. O yüzden o seride bir nevi öldüğümüze çok sevindim. Dediğim gibi matematik hocama her zaman bu videolarımdan selam söylüyorum. Bir tane değildi, birkaç taneydi ama hiçbirinin benimle gurur duyduğunu zannetmiyorum. Ama şu an gerçekten simetrik bir tarlamız olduğuna eminim. O yüzden sıkıntımız yok. Tek sıkıntımız benim biraz yorulmuş olmam. Bu tarlayı da bir an önce bitirip rahatlamak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra büyük ihtimalle The Walking Dead serisine başlarım. Eğer görmediyseniz topluluk serisinde, topluluk sekmesinde bir paylaşım yapmış. Orada sizlere sordum oynadığımı görmek ister misiniz diye. Çoğunluk olarak evet demişsiniz. Arkadaşlar şimdi The Walking Dead serisine bir geçen bakayım dedim. Öyle bir arkadaşımla konuşuyordum. Abi ilk bölümleri gördüm. Dedim ben daha bunu izlemem. Bu ne? Yani 19 yaşında olsam bile gerçekten çok korkutucu, hiç görmek istemeyeceğim bazı sahneler vardı yani. Ha, ben 2 dakika aslında bir şey yapmak istiyorum. Benim hiç evde camım var mı? Pek de var sayılmaz. Evet, kömürüm ne kadar çok olsa da bir anda demir gibi bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi onlar pişe dursun. Buradan bir yerden alt kata inen bir küçük oda yaparız arkadaşlar.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, Do you say my name? Or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah.
Evet arkadaşlar, tarlamız bitti. Eğer hasatlarken bir sıkıntı çıkmazsa onun dışında hiçbir sıkıntısı yok. Etrafını güzelce gördüğünüz gibi düzenledik. Ay, gerçekten bayağı yoruldum ya. Neyse, umarım her güzel şeyin beklediğine değer diye bir söz var. Umarım olur. Etrafta yapabildiğim kadar iyi yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bu kadar oluyor. Eğer hasatlamada bir sıkıntı çıkmazsa bu aşağıya gelecek. Şu huniden bu huniye, en alttaki sandığa kadar gelecek. Ben ileride belki burayı biraz daha büyütürüm ama suyun altında çalışmak biraz zor maalesef. Bu arada hayır, bitmedi. Yalan söyledim. Redstone'u döşemedik. Nereye bit? Redstone. Şalter. Yalnız bu redstone yetecek mi? Büyük ihtimalle yetmeyecek. Biraz daha redstone alalım. Abi bittiğini zannettiğimde bile bitmiyor. Bitmiyor bu. Mühendis miyim, Minecraft YouTuber mıyım belli değil ya. Ama umarım yaptığımıza değer arkadaşlar. Çünkü gerçekten bayağı yoruldum. Vay be, ne kadar da çok şey kullandık bir tanecik yapı için. Hava kararıyor arkadaşlar. Gündüz olsun öyle test ederiz. Evet, umarım çalışır. Sorunsuz çalışsın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sıkıntısı yok gibi. Kenarda sağda solda biraz kalanlar oldu ama onun dışında sanırsam bir sıkıntısı olmaması lazım arkadaşlar. Aşağıya gidip de kontrol edelim. Nereye kadar gitmiş. Hepsi gitmesi gereken yere gitmiş. Ben Benim yine düzeltmeler yapmam gerekebilir. Burada küçük düzenlemelerin olması gerekiyor tekrardan. Neden sapasağlam olamadın? Peki ya şöyle bir... Arkadaşlar ben bunu video sonrası düzeltirim ya. Şu an en azından bir nevi otomatik tarlamız olduğunu gördük. Benden hiçbir şey öğrenmeyin gerçekten. Bu ne ya? En azından bayağı yiyecek sağlayan güzel bir tarlamız var arkadaşlar. Bu niye böyle oldu ki şimdi? Tahmin etmiştim. Tahmin etmiştim bir şeylerin yanlış gideceğini. Bu ne ya? Bu ortadaki su ne? Arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Çalışıyor. Benim için yeterli şu an. Ben bunu tamamen düzeltirim bir sonraki bölümlere. Ancak gördüğünüz gibi şu an gayet güzel çalışan bir tane otomatik tarlamız var. Tek hasatta şu getirdiği bütün kaynaklara bakın. Bence gayet güzel. Değdi mi bu kadar harcadığım süreye? Yani keşke etrafta kalmasa. Etrafta kalmasa da ben çok daha memnun olacağım ama. Neyse arkadaşlar, ben bunları düzeltmem gerekebilir bazı yerlerine. Ama genel bakış açısı bu yani. Evet, yarı çalışan, yarı bozuk bir tane tarla yaptık. Harcadığım vakte keşke deyip bir de tam çalışsaydı keşke. Matematiğimi yine buradan tebrik edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün böyle bir otomatik tarla yaptık. Bence yine hiç fena değil. Gayet güzel göründüğünü düşünüyorum ben. Tekrardan gecikme için kusura bakmayın. İşte Minecraft'ı seviyorum ama böyle hazır haline. İlk başta yaptığım halini sevmiyorum ama hazır olmuş hali gerçekten çok güzel. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.